Bugün Stick War Legacy oynayacağız. Arkadaşlar yeni misyonlar gelmiş. dört yüz yetmiş beş ile dört yüz yetmiş altı galiba. Bakalım. Aynen misyonlar. Giant Standard ve Kayı Rider. <clears throat> Kayıtçı yardıma gelecek hızlıca. Ee, ne versek? Arkiton. Tamam. Şöyle verelim. Şöyle. Tamam. Geceden kurtulun. Bin tane veriyor ilk başta. Ee, tamam. Dört tane madenci. İki tane bir basılmayan şey. Yanlış aldım. <clears throat> Galiba Kayı Rider'la Giant Stone gelecek. <clears throat> Hemen. Headshot olmadı. yüz altmış iyi vuruyor. Hemen öldürelim hepsini. <coughs> Dur gitti. Hemen tam kafadan. Tamam. Tamam sen de git. Gitseniz sizin için daha iyi olabilir. Gelmeyin. Gelmeyin oğlum. Tamam. Tamam iyi gidiyor. Bir tane daha, bir tane daha. Arkadaşlar bu arada misyon önerileriniz varsa yazın. Ben o misyonları oynarım. Mesela bir tane misyon gördüm bugün. Misyon üç yüz doksan beş çok güzel, böyle zor. Aa, dev gelmiş. Böyle zorlayıcı bir tane misyon. Yani bütün final boss falan çağırıyor. Kayı Rider, dev Kayı Rider falan. Onu oynarız ama şu an açmak için yüz elmas lazım. Ama bende bir elmas var. Yani az elmas var. Kısaca öyle diyeyim. Arkadaşlar bu arada şey, ben şimdi e, Stick War Legacy A P K elmas hileli yüklemeye çalıştım. Ama illa ki Stick War Legacy'yi silmem lazım yüklemek için. Yani sizce Stick War Legacy'yi sileyim mi? Yani Stick War Legacy'yi A P K yükleyeyim mi yüklemeyeyim mi? Yükle diyorsanız arkadaşlar like, like atın, yükleme diyorsanız yorum atın arkadaşlar. Aga ölüyorum. Bu ne? Kayıtçı ölüyor. Hadi. Onlara gitti değil mi? Aynen. Aynen. Kanka şöyle bir mızrağını fırlatabilirsin aslında istersen. Şöyle. Kafa değil yavrum. Aga nereye fırlattın? Şöyle. Tövbe estağfurullah.
Dur ben şu okçuları bir fişini çekeyim. Doğru doğru. Doğru, Gemstone Dead vardı. Oğlum adam. Uf. Tam kafadan ha. Aga vuramıyormuşum ben bunları. Bu arada bunlar niye bana vurmuyor? Zombiler. Allah Allah, niye bana vurmuyor bu zombiler ya? Harbiden oğlum niye zombiler bana vurmuyor? Allah Allah, bak oldu herhalde. Aga çekilin. Abo. Bu ne lan? Hmm. <clears throat> Tekrar arkadaşlar bir çıkayım ben tekrardan. Heh. Yeniden başlat. Acaba sadece arkitonlar sadece arkitonlardan ilerlesek aslında bilmiyorum ya. Kayıtçı gel yavrum. Arkadaşlar bana sorarsanız yani şimdi dört tane grifon var, bu hesap filan silinecek. Ama Squad Legacy A P K videosu falan çekeceğiz. O daha fazla sarar gibime geliyor. Yani bilmiyorum. Hani yükle diyorsanız yükleyeyim. Yani sil diyorsanız sileyim Squad Legacy. A P K'sını indiririm. Dosyası var zaten, sadece kurulum olacak. Şöyle. Şöyle. De bu hesabı da seviyorum ya. Bilmiyorum ne olduğunu da. Ama çok iyi vuruyoruz. <laughs> Tamam. Tamam. Hadi doğru, biz onu unuttuk. Devini gönderecekti ya. Biz unuttuk. yüz altmış vuruyor kafadan, tamam. Aga seni ben bir öldürebilir miyim? Şöyle. Vuramıyordum da neyse. Arkalayamıyorum ya. <clears throat> Arkalasam şöyle Allah. Ölüyorduk beyler. Abo adamlar gelmiş lan. Ana bunlar bizim içimizden geçecek kanka. İçimizden geçecek. Hop şöyle. Hayırdır kanka, nereye geliyorsun? Şöyle bir yüz altmış yüz yetmiş falan vuralım. Ana. Bu ne oğlum?
Ee, neyse çıkalım. Bunu sonra oynarız. Arkadaşlar bunu sonra oynayalım. Bunu yapamadım. Gold Rush, Gold Rush. Tamam, bunu oynayalım. O zaman öncelikle bir madencimiz full. Tamam, Sword Art'ta da şöyle direkt atak. <clears throat> Hadi. Gel yavrum. Ana madenci telaşı yok la. Hop. Yu. Allah Allah, niye o kadar az vuruyor ya? Harbiden niye o kadar az vuruyor? <clears throat> Donduruyor zaten de niye o kadar az vuruyor onu anlayamadım. Şöyle. Allah Allah. Hop. Aga iki yüz on altı mükemmel vurduk. Hop, bir tane daha iki yüz on altı. Şöyle bir tık ileri. Neyse sen gel. Aga zıplayamıyorum. Allah. Gebereceğiz galiba. Gebereceğiz galiba. Bir tık geri çekilebiliriz. Bir tık. Bir tık hop hop hop. Ben varım burada bak. Beni yiyebilirsin. Kanka kaç kanka. Aga git. Ee, şey de yok ki. Aslında saldıralım. Tamam kanka, siz bunlara bakın, zaten sürekli gelecek. Şöyle bir Allah. Hemen. Bu arada niye bu kadar fazla canı var bunların? Abo öldük. Ben neredeyim? Ha, buradayım. Gözükmüyorum da. Şöyle arkalarını dönmüşken. Hop. Ah, tamam. Tamam al. Al sen de öldün. Şöyle bir zıplayalım. Of mükemmel vurdum ha. Hop iki yüz on altı. Mükemmel. Tamam, bir kişi daha öldü. Bas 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 bas. Şimdi aynen. Aslında saldırın. Aslında saldırmayın. Aslında saldırın ya. Hadi büyücü çalmış, geri kaç geri kaç geri kaç hatta. <clears throat> Tam bir tane Giant Stone Dead bile çağırabilirim. Aslında saldırın beyler. Aynen. Aga sen niye bu kadar yavaşsın? Ben aradan şöyle bir büyücüyü öldüremedik. De neyse. Abo adamlar ölüyor, adamlar ölüyor. Hmm. Büyücü kardeş sen bir ölsen olmaz mıydı? Ha? otuz adam. Aga adamları eritmişler resmen. Oğlum adam bir kere vurduğunda ölüyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? seksen dört, seksen dört. Sen de hala ölmedin ya dev. Ya aga. Oğlum Giant Stone Dead'in canının yarısı bitmiş. <sighs> Madenci de kalmadı. Ee, galiba bir tık boşa gitti o yetenekler. Neyse ben gidiyorum, bay bay. Ya ama vurma yani, vurmak zorunda mısın? Oğlum bu ne? Neyse turnuva da oynayabiliriz ya. Ana sayfa diyelim. Ee, turnuvaya da gidebiliriz. Çılgın. Tamam. Spearson mı seçsek yoksa Mega Kill mı? Canı ilk katı olur ve aynı anda iki milyon yaratır. Mega Spearson ya. Spearson, Spearson. Şimdi bir şeye bakmam lazım. Hadi inşallah vardır HackerX'e. Yes var. Aslında niye seviniyorum ya HackerX olduğunda? Allah Allah, ben niye seviniyorum oğlum? HackerX'e maden yok. Ay şey yok. E, madenci hızı yok. Tamam neyse. Tamam sen yarıda da olursan yeter ya. Değil mi? Aynen. altı. Tamam bu da yeter. yüz doksan. <laughs> <clears throat> Tamam, bir tane daha basalım. Bastık. Ama ben vermedim. Bir tane daha ve bitti. Madenciler siz kendi halinizde dolanın. Ee, şimdi aslında bir tane bir, bir tane daha bir tane daha. Kanka siz saldıracaksınız değil mi? Neyse ben de size yardıma geleyim bari ya. Bir tane daha basalım. Ha, o Arkitol mu çağırdınız? Yavrum sen bir ya Rabbi sabır ver. Lan niye kaçıyor ya? Oğlum siz zaten adam akıllı vuramıyorsunuz ki. Sadece zehirliyorsunuz. Kan geliyorum. Hop. Öldü değil mi? Aynen. Kanka mızrağını fırlatacağım. Aferin. Şuradan bir tane madenciye. Aga yüz elli vurdu adam. Uf, yanlışlıkla attım bu arada. Arkanı dönmesen sevinirim. Bu arada yanlışlıkla attım maden ay, Arkitono mızrağı. Daha doğrusu o mızrağı yanlışlıkla attım. Madenciyi atmaya çalışırken e çekilseydin yani, benim yapabileceğim bir şey yok. Aslında güçlüyüz. Saldırın ya. Zaten bir sırada gelecek olan şey var. Haydi Allah. Aga. Aferin. Tam ense köküne. Tam ense köküne. Adam madenin içine girdi. Ben şöyle bir şey yapayım. Bana vursun. Arkanı dönme. Tamam. Şu an basabildiğimiz kadarını basalım ya. Şöyle bana vurmasın. Hop. Aga fırlat. Fırlatamadım ya. Neyse bunu kazandık. Neyse arkadaşlar, Allah'tan bunu kazandık. Şimdi barikatlar. Tamam. Siz her zamanki gibi.
Bir tane maden. Beşinci madenine bastık. Ee, şimdi ha, tam on tane olacak şey. Sizi ben kontrol edeyim. Hatta sen doldurmana gerek yok. Gitmiş mi? Ha. Ver bakayım. Aynen. Gel. Hı, tamam. Artık sadece Allah yanlışlıkla. Ya hızlı da değiller oğlum bunlar. Neyse ben kastırayım şöyle. Hızlı hızlı para kasalım. Tamam. Tamam. Sen de az varmış. Sen boş ver. Seni de doldurduk. Seni de doldurduk. Senin yarısı. Seni de bir fulleyek. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin yüz. Tamam. Hatta ben, hatta ben bir, ee, bir fırlatalım. Saldıralım ya. Bekleyemem. Bir tane daha, bir tane daha. Hop. Allah. Bir tane daha fırlatak. Sen de gel. Ya şu yukarıdan nasıl saplıyorlar o mızrağı ya? Onu bir türlü. Hadi hayırlı işler. Heh, okçuları yokmuş Allah'tan. Aga geri çekilmeyin. Hop. Vuramadım ya. bin yedi yüz tamam. Size bir duralım kanka. Ha doğru, yanma hasarı da veriyor değil mi? Zaten yanma hasarı öldürüyor. Basalım. otuz sekiz. Mamma Mia mı? Gel Mamma Mia'yı gösterelim sana. Gösteremeyiz kanka. Bir geri çekilebiliriz. Bir tık geri çekilebiliriz. Hatta bir saniye. Görüşürüz kankalar. Maalesef. Hakkın rahmetinize kavuşacaksınız. Heykeli attım ya.
Tamam. Hop. Uf. Mükemmel vurdum ha. Abi gel seni ben öldüreyim. Neredesin oğlum? Heh. Dur dur dur. Hah tamam. <laughs> Bunu niye yaptım bilmiyorum ama iyi oldu. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay.